Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte gelin pastası yapacağız. Gelin pastası için dört adet yumurtam var. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerim var. Burada bir buçuk su bardağı unum var ama onu kontrollü şekilde ekleyeceğim. Şimdi dört adet yumurtamı karıştırma kabıma kırıyorum. Şekerimi ekliyorum. Ve bunu köpük köpük olasıya kadar karıştıracağım arkadaşlar. Yumurtamla şekerimi çırptım. Köpük köpük olana kadar. Şimdi burada bir buçuk su bardağı unum var. Yalnız onu böyle aşamalı koyacağım. Yumurtanın büyüklüğüne göre değişiyor çünkü. Şöyle birazını koyacağım. Bir su bardağı kadarını. İçine bir paket vanilya, bir pakette kabartma tozunu koyacağım. Mikserimi çalıştırmadan şöyle bir şey yapıyorum. Şimdi biraz çalıştırayım. Arkadaşlar bir su bardağı un yetti. Siz de lütfen e, aşamalı koyun ununuzu. Bir buçuk koysaydık katı olurdu. Şimdi artık mikserimi kaldırıyorum. Burada yarım su bardağı unumuz arttı. Bu kıvam iyidir. Borcamımı ben yağladım. Şimdi bunu yağlamış olduğum borcama döküyorum arkadaşlar. Çok katı bir kıvam olmayacak. Kıvamı budur. Bir buçuğu koysaydık katı olacaktı arkadaşlar. O yüzden her zaman unu kontrollü kullanalım. Yumurtanın büyüklüğüne göre çünkü un miktarı değişebiliyor. Şimdi kekimi şöyle her tarafına eşit gelecek şekilde dağıtıyorum. Fırınımı bu arada yüz yetmiş beş dereceye ayarladım. Önceden ısınmış fırına girmesi gerekiyor kekimizin. Yaklaşık bir yirmi dakika kadar, on beş yirmi dakika kadar pişecek. Şöyle her tarafına eşit gelecek şekilde dağıtalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi önceden ısıttım. Şöyle biraz da sallayalım. Şöyle hava kabarcığı içinden gitsin diye iki üç kere vuralım. Ve ısıttığım fırını borcam olduğu için altına koyuyorum. Çünkü geç pişirebiliyor altını. Bir yirmi dakika kekimiz pişecek. Arkadaşlar kekimiz fırında pişerken biz de muhallebisini hazırlayacağız. Bunun için burada bir litre sütüm var. Şurada iki kaşık nişasta alacağım tepeleme. iki kaşık un alacağım. Bir paket şekerli vanilimi ekliyorum. Krem şanti katacak olduğumuz için yarım su bardağı şekerimi de ekliyorum. bir litre sütümü tencereme boşaltıyorum. Ocağımın altını yakıp karıştıra karıştıra pişireceğim arkadaşlar. Muhallebimiz kıvam almaya başladı, koyulmaya başladı. Şimdi göz göz olunca kapatacağız. Devamlı karıştırın yoksa pütürüklü olur kremanız. Böyle karıştırırsak, evet bakın fıkırdamaya başladı. Biraz şöyle fıkırdasın. Altını kapatıp krem şantisini katıp mikserle çırpacağım arkadaşlar. Bakın göz göze oldu artık muhallebi. Kıvamı budur. iki kaşık un, iki kaşık nişasta kullandık. Bir paket vanilya kullandık kremamıza. bir litre süt kullandık arkadaşlar. Evet. Şimdi altını kapatıyorum muhallebimin. Ve sıcak sıcak şöyle biraz ilk sıcağı çıktıktan sonra muhallebimi şöyle soğuk bir yere alayım. İlk sıcağı çıkınca bir paket toz krem şantiyle mikserle karıştıracağım. O aşamaları da göstereceğim. Şöyle bir ilk sıcağı çıksın arkadaşlar. Muhallebimizin ilk sıcağı çıktı. Bu kadar yeterli. Şimdi toz bir paket krem şanti döküyorum üzerine. Ve mikserle çırpacağım arkadaşlar.
Şöyle karıştıralım devamlı, kabuk bağlamasın. Arada sırada karıştıracağım. Şimdi kekime bakacağım arkadaşlar. Kekim pişmiş mi? Şöyle bir bıçak yardımıyla kekin pişip pişmediğini kontrol edeceğim. Evet, kekim pişmiş arkadaşlar. Şöyle altını kapatıp alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, kekimi çıkarttım, soğuttum. Kekim soğuk şu anda. Şöyle bıçakla delikler açıyorum ki şerbetini iyi çeksin diye. Tam yirmi dakikada pişti kekimiz. Şimdi kekimiz de soğuk, sütümüz de soğuk. Şöyle iki bardak süt dökmek istiyorum. İki buçuk yapacağım arkadaşlar. Başka da dökmeyeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz çeksin. Ondan sonra kremasını dökeceğim. Kremamı gelip gidip karıştırdım. Kabuk bağlamasın diye. Şimdi kremamı da döküyorum. Kremam da soğudu bu arada. Kremamı şöyle güzelce üzerine yaydıracağım arkadaşlar. Eğer pastanızı o gün içinde şey yapmak istiyorsanız bir üç dört saat dolapta dinlendirmeniz lazım. Ama bir gün önceden yaparsanız da dolaba koyarsanız pasta daha güzel oluyor. Kremasını ve şerbetini iyice çekiyor. Ben şimdi yarın misafirlerim için yapıyorum bunu. Şimdi dolaba koyacağım. Dinlenecek pastam. Üzerini streçleyeceğim ve dolaba kaldıracağım. Şimdi üzerine bol Hindistan cevizi dökeceğiz bu pastamızın. Gelin pastamızın. Evet, her tarafına düzgünce yaydık arkadaşlar.
Kremam soğuk olduğu için döküyorum. Bayağı bol dökeceğiz çünkü sıcak dökersek ıslanır ve güzel olmaz. Şöyle bolca Hindistan cevizini döküp streçleyip dolaba kaldıracağım arkadaşlar. Üzerine arzuya göre siz süsleyebilirsiniz. Her türlü meyve yakışır. Çilek, vişne. Böyle de olur. Her tarafı beyaz olduğu için ismini oradan alıyor gelin pastası. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Arkadaşlar gelin pastam hazır. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.